Hayat nedir? Neden buradayız? Bu sorular insanlığın başlangıcından beri zihinlerimizi meşgul ediyor. Bugün, güzel bir sözün rehberliğinde hayatın anlamını keşfedeceğiz. İnsan hiçbir şeyle gelir, her şeyin peşinden koşar. Sonra her şeyi bırakıp hiçbir şeyle gider. Dünyaya geldiğimizde elimiz boş. Ne maddi varlıklarımız var, ne de birikmiş deneyimlerimiz. Ancak sonsuz potansiyelle doluyuz. Bu başlangıç noktası, hayatımızın şekillenmemiş bir tuval olduğunu hatırlatır. Büyüdükçe, hayatı doldurmaya başlarız. Eğitim alır, kariyer yapar, ilişkiler kurar ve maddi varlıklar ediniriz. Başarı, mutluluk ve anlam arayışımız bizi sürekli yeni hedeflere yönlendirir. Ancak bu koşuşturma içinde, gerçekten neyin önemli olduğunu unutabiliriz. Yaşam yolculuğumuzun sonuna yaklaştıkça, biriktirdiğimiz her şeyi geride bırakacağımızı fark ederiz. Bu gerçek, bizi hayatın gerçek değerlerini sorgulamaya iter. Neleri yanımızda götürebileceğimizi sorgularız, belki sadece anılarımızı, sevdiklerimizin kalplerinde bıraktığımız izleri ve dünyaya kattığımız değeri. Bu söz bize hayatın geçici doğasını hatırlatırken, aynı zamanda yaşamın özünü de vurgular. Belki de hayatın anlamı, bu yolculuğun kendisindedir. Öğrenmek, sevmek, büyümek ve başkalarının hayatına dokunmak. Önemli olan, sahip olduklarımız değil, kim olduğumuz ve nasıl yaşadığımızdır. Sonuç olarak, hayatın anlamı belki de bu döngüyü anlamak ve her anın değerini bilmektir. Hiçbir şeyle gelip, her şeyin peşinden koşup, sonunda yine hiçbir şeyle gitmek. Bu gerçek, bizi daha anlamlı ve dolu dolu yaşamaya davet ediyor. Siz bu yolculukta neyin peşindesiniz?